Bugün size birbirinden güzel podcast önerilerim var. Ee, ilk podcast önerilerimi bundan üç yıl önce falan vermişim. Ee, o liste güncelliğini kaybetmiş o yüzden bayağı. Ee, bu listede nispeten çok daha yeni podcastler var. O yüzden çok daha az bilinir podcastler olduğunu da söyleyebiliriz. Her birini de birbirinden farklı tarzlarda seçmeye çalıştım ki herkese hitap edecek en az bir tane podcast bulunabilsin. Ayrıca hepsi Türkçe ama eğer İngilizce podcast önerileri de ilginizi çekiyorsa lütfen yorumlara yazın. Çünkü orada da birkaç güzel önerim olabilir. Lafı daha fazla uzatmadan önerilerime geçiyorum. Bir aile meselesi. Profesör Doktor Zeynep Cihangir Çankaya ve eşi psikolojik danışman Serdar Çankaya'nın aile meselelerini konuştukları, birçoğumuzun ebeveynlerimizle ya da çocuklarımızla yaşadığı durumları ele aldıkları bir podcast. Ee, Ağustos iki bin yirmi üçte başladıkları podcast'in an itibariyle otuz bir bölümü var. Bölümler ortalama yirmi otuz dakika uzunluğunda rahat dinlenebilir bölümler. Biliyorsunuz yetişkinlikte bile çocukluğumuz bizim peşimizi bırakmıyor. Bugün yaşadığımız birçok şeyin nedenlerini bulmak için çocukluğumuzu, o çocuk aklıyla neler düşündüğümüzü, hissettiğimizi anlayabilmek gerekiyor. Ve bu podcast'i ben bu açıdan çok faydalı buluyorum. Bölümlerin arasında öfkeli bir ebeveynle büyümek, narsist bir ebeveynle büyümek, zor bir ebeveynle büyümek gibi kendi ebeveynlerinizle olan ilişkinizi anlamanızı ve anlamlandırmanızı sağlayacak bölümler var mesela. Böyle dinlerken kendi çocukluğunuzu da hatırlayıp biraz hüzünlenebilirsiniz belki. Ama olanı olduğu gibi kabul edebilmenizi, yaşanılanları aşmanızı sağlayacak çok güzel yorumlarda da bulunuyorlar. Ciddi farkındalıklar yaşamanızı ve kendinizi çok daha iyi hissetmenizi sağlayacak bir nevi terapi gibi bir podcast serisi diyebiliriz. Genel Sesler Podcast. Genel Sesler benim uzun zamandır dinlediğim bir podcast serisi. Açıkçası benzer konularda konuştuğumuz için içerik hazırlarken, böyle araştırma yaparken çıktı karşıma. Ama daha sonra sadece içeriklerimde faydalanmak için değil, kendim için de dinlediğim bir podcast oldu. Bu podcast'in sunucusu Bilge henüz yirmi beş yaşında. Yaşadıklarından, okuduklarından öğrendiklerini anlatıyor. Aslında kendi hayatını iyileştirme ve istediği hayatı yaratma yolculuğunu paylaşıyor diyebiliriz. Podcast tanıtımında da söylediği gibi her bir bölüm gerçek hayatında yaşadığı bir problemi çözme çabasından doğuyor. Aslında bu açıdan benzetiyorum da bazı içeriklerimizi. Ama tabii benim anca otuzlu yaşlarımın sonunda ulaştığım farkındalığa onun yirmi beş yaşında ulaşmış olması beni çok etkiliyor açıkçası. Bunun sebebi bir şeyleri çok daha erken yaşta sorgulamaya başlaması ve bunlara çok daha erken yaşta kafa yormaya başlaması falan olabilir tabii. Ben yirmi beş yaşındayken böyle ooo yuvarlanıp gidiyordum öylece. <laughs> Yani ne hayatımı ne de kendime dair şeyleri hiç sorgulamıyordum. Bir de Bilge'nin bence çok sakin ve dingin bir sesi var. O da kendisini dinlemeyi güzelleştiriyor ve kolaylaştırıyor diyebilirim. Haddini aşan yaşam rehberi.
Serdar Kuzuloğlu'nun yeni podcast serisi. İlk olarak iki bin beş yılında podcast yapmayı denemiş. Sonra iki bin on bir yılında kısa bir denemesi daha olmuş. Ama birçoğumuz asıl iki bin yirmi yılında pandemide eve kapandığımız zamanlarda yaptığı Zihnimin Kıvrımları adlı podcast'i ile tanıdık kendisini. Zihnimin Kıvrımları sadece on altı bölüm sürdü. Hayranlarını çok üzmüştü devam etmemesi. Ama şimdi dört yıl aradan sonra Haddini Aşan Yaşam Rehberi ile tekrar platformlarda yerini aldı. Şubat ayında başladı bu podcast serisi ve gayet istikrarlı bir şekilde yeni bölümler peşi sıra geldi. Şu anda on yedi bölüm oldu bile. Bölümler de yirmi otuz dakika kadar sürüyor. Haddini Aşan Yaşam Rehberi sadece ismiyle bile beni tavladı diyebilirim. Çünkü bugünlerde herkes yaşam <laughs> tavsiyesi veriyor. Bilmem farkında mısınız ki buna ben de <laughs> dahilim galiba. Yani ben de okuduklarımdan, yaşadıklarımdan, öğrendiklerimi anlatıyorum. Belki bir başkasının derdine çare olurum diye ama bir yandan da tavsiye vererek haddimi aşıyor muyum diye düşünmüyor da değilim yani bazen. Çünkü herkes için tek bir doğru olamaz sonuçta. O yüzden bu podcast serisinin ismi çok hoşuma gitti ve Serdar Kuzuloğlu'nun nasıl bir yaşam rehberi verdiğini merak ederek dinlemeye başladım. Ama öyle bir şey yok bölümlerin içeriğinde. Yani herhangi bir konuda bir tavsiye vermiyor. Daha çok ele aldığı konular hakkında böyle bildiklerini aktararak sizin de bu konuları sorgulamanızı sağlıyor diyebiliriz. Ve öğrendiği, bildiği şeyleri, kendi gözlemlerini çok büyük bir ustalıkla anlatıyor. Yani belki hali hazırda zaten bildiğin bir şeyi anlatıyor ama bunu öyle güzel yorumluyor ki sen yine keyifle dinliyorsun. Zaten o yüzden de Türkiye'nin en önde gelen konuşmacılarından birisi kendisi. Serdar Kuzuloğlu'nu Serdar Kuzuloğlu yapan da zaten bu başarılı hikaye anlatıcılığı diyebiliriz sanırım. Yemekte bile yemek konuşuyoruz. Ya bu podcast serisi var ya, beni mahvediyor <laughs> diyebilirim. Çünkü yemek konuşuyorlar. <laughs> Ve ben yemek yemeyi çok severim. Ne nerede yenir araştırmayı, denemeyi çok severim. Bir mekanın dekorasyonu, atmosferi umurumda olmaz. Yeter ki yemekleri doyurucu ve güzel olsun. Ve ben de daha kahvaltıda böyle akşam ne yiyeceğiz onu düşünüyorum falan. Böyle yemek konuşmayı, yeni tavsiyeler almayı çok severim. Eğer siz de benim gibiyseniz, sadece karın doyurmak için değil, keyif için yemek yiyorsanız, lezzet peşinde koşanlardansanız bu podcast serisi tam size göre. Sinan Hamamsarılar'ı belki YouTube'daki Burger Haritası kanalından da tanıyor olabilirsiniz. O kanal da böyle ağzınızın suyu, suyunu akıtacak cinsten bir kanal gerçekten. Ama orada uzun süredir bir içerik paylaşmıyordu. Şimdi Nilay Örnek'le birlikte, ki onu da Nasıl Olunur podcast'inden tanıyor olabilirsiniz. Çok güzel bir ikili olmuşlar. Dinlerken yemek ve yemek kültürü hakkında çok güzel bilgiler edinebileceğiniz, Keşfedilecek bir sürü lezzet durağı not edebileceğiniz bir podcast. Ee, mesela en iyi Paskalya çöreği nerede sorusunu ele aldıkları bölümü çok severek dinledim. Çünkü en iyi Paskalya çöreğini bulmak gerçekten bir dert. Çoğu pastanede Paskalya çöreği diye satılan şey Paskalya çöreği şekli verilmiş başka bir şey bence. Ama bölümü sadece Paskalya çöreği hakkında sanmayın. Yani mezecilerden tutun İstanbul'un en iyi profiterolü hangisidir gibi birçok farklı lezzet hakkında da güzel bilgiler, farklı mekanlar öğrenebildiğiniz bir bölüm. Ama bölümde bahsettikleri çoğu yerin Avrupa yakasında olması beni üzdü açıkçası. Eğer Paskalya çöreği için Anadolu yakasında bir yer bilen varsa Allah rızası için yorumlara yazsın, gidip deneyeceğim. Yani ben bayılarak dinliyorum. Gerçekten bütün yemek severlere can gönülden tavsiye ediyorum. Fakat uyarmadı demeyin. Bence kesinlikle aç karnına dinlenmemeli. Çünkü karnınız tokken bile dinlediğinizde yemekten aşırı keyif alan iki insanın sohbetini dinlerken ağzınız sulanmıyor değil yani. Aklımda kalanlar. Ben bu podcast serisini biraz ortamlarda satılacak bilgiye benzetiyorum. Ortamlarda satılacak bilgi çok uzun süredir Türkiye'nin en çok dinlenen podcast'i. O yüzden zaten birçoğunuz biliyordur diye bu bölümde bahsetmedim. Ben de çok uzun süre ortamlarda satılacak bilgi dinledim. Ama uzun süre dinledikten sonra artık bazı kişilerin tarzına çok aşina oluyorsunuz ve biraz sıradanlaşmaya başlıyor. Umarım siz de beni uzun zamandır <laughs> takip edenlerdensiniz. Siz de benim hakkımda böyle düşünmüyorsunuzdur. <laughs> Neyse. Mesela iki bin yirmi bir yılında önerdiğim podcastlerin hiçbirini artık dinlemediğimi fark ettim. Yani sanırım yine bu yüzden. Aklımda kalanlar da bu açıdan ortamlarda satılacak bilginin boşluğunu doldurdu diyebilirim. Merve değil, Buse anlatıyor. Sinir bilim, davranış bilimi ve genel kültür konularını. Yeni bir ses, yeni bir anlatım tarzı ama benzer konular. İşte alışkanlık oluşturma rehberi, zamanımı nasıl planlarım gibi faydalı olabilecek bölümler de var. İşte tarihte başarıları görülmeyen kadınları anlattığı ya da sosyal deneylerden bahsettiği genel kültür konuları da var. Henüz yirmi bir bölümü var ve her bölümün ortalama on beş yirmi dakika gibi bir süresi var. Siz de artık yeni birileri, yeni bir şeyler arayışı içindeyseniz aklımda kalanlar imdadınıza yetişebilir. Altını çizdiklerim. Henüz sadece üç bölümü olan Çiçeği Burnunda bir podcast. Sunucusu Duygu Özdemir'i belki Instagram'da bir kitap, bir mekan hesabıyla tanıyor olabilirsiniz. Çünkü orada zaten çok uzun süredir kitaplar ve keyifle kitap okunacak mekanlar hakkında çok güzel içerikler paylaşıyor. Şimdi okuduğu kitaplarda altını çizdiği yerler üzerinden okurken neler düşünüp neler hissettiğini anlattığı, okuduklarını yorumladığı bu podcast serisine başlamış. Dediğim gibi henüz üç bölüm var ama ben her bölümü dinlemekten oldukça keyif aldım. Çünkü okunacak o kadar çok kitap var ki ve bizim hepsine yetecek o kadar zamanımız yok ki. <laughs> Bazen de sadece dinlemek iyi bir çözüm oluyor bu zamansızlığa. O yüzden Duygu Özdemir gibi Eylül Görmüş gibi ya da Melikşah Altuntaş gibi ya da bu bölümde bahsettiğim diğer birçok içerik üreticisini sırf okudukları kitaplardan bahsettikleri için takip etmeyi, dinlemeyi seviyorum. Biliyorsunuz ben de zaman zaman bu yüzden okuduğum kitapları okumaya vakti olmayanlar ya da okumaya üşenenler için anlatmaya çalışıyorum. Umarım siz de severek izliyor, dinliyorsunuzdur o bölümleri. Ee, yalnız tabii bu tür kitaplardan bahseden hesapları takip etmenin de şöyle bir handikapı var. Her bahsettikleri kitabı okunacaklar listeme not ediyorum. Ee, kütüphanem okunmamış kitaplarla dolu olduğu gibi alınacak kitap listem de hiçbir zaman <laughs> alınmayan kitaplarla dolu. Çünkü hangi birini alayım, ne ara okuyayım. <laughs> Ama olsun yani, Duygu Özdemir öyle güzel anlatmış ki dinlerken kitapları okumuş kadar oluyorsunuz. Bölümü terk etmeden önce desteğinizin benim için ve takip ettiğiniz diğer bütün içerik üreticileri için ne kadar önemli ve değerli olduğunu bilmenizi isterim. O aşağıdaki beğen tuşuna basmak ya da bir yorum yazmak gibi basit bir şey bu içeriği daha fazla insanın görmesini sağlayabilir. Instagram'da orada burada beğendiğiniz bölümlerden, içerik üreticilerinden bahsetmeniz onları inanılmaz mutlu edebilir. Böylece bir insanın emeklerinin karşılığını almasına, işine devam etme gücünü bulmasına, daha güzel içerikler üretmek için motive olmasına yardımcı olmuş oluyorsunuz. O yüzden eğer içinizden geliyorsa bunları yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.